Hayırlı sabahlar. 28 Mayıs Pazar günü Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için tekrar sandığa gideceğiz. Ve bu ikinci turda iki adaydan biri için tercihte bulunacağız. Adaylardan biri mevcut Cumhurbaşkanı Erdoğan, diğeri Millet İttifakı'nın adayı olan Kılıçdaroğlu. Ama yapacağımız tercih sadece Erdoğan veya Kılıçdaroğlu tercihi olmayacak. Onun çok daha ötesinde bir sistem tercihi yapmış olacağız. Ne demek istiyoruz? Aslında bunu daha önceki yayınlarımızda defaatle ifade etmeye çalıştık. Burada tekrar özetleyecek olursak kısaca, Erdoğan mevcut düzenin başındaki Cumhurbaşkanı ve tek adam rejimi onunla inşa edildi ve onunla devam ettirilmek isteniyor. Ve ondan sonra da devam etme riski var. Eğer 28 Mayıs'taki seçimden gene onun devamı istikametinde bir sonuç çıkarsa. Şimdi bu sistem ülkeye neler getirdi? İşte birlikte yaşıyoruz. Tek adam rejimiyle birlikte Türkiye demokrasiden çok daha fazla uzaklaştı. Evrensel demokrasi kriterlerinden çok çok uzaklaştı. Kuvvetler ayrılığı prensibi ortadan kalktı. Adalet yerlerde sürünüyor. Hukuksuzluk almış başını gidiyor. Ve medya tek taraflı olarak iktidar kontrolüne büyük ölçüde alınmış durumda. Muhalif medya ağır baskılar altında, Yeni Asya'da bunların başında geliyor. Üniversiteler susturulmuş, sivil toplum susturulmuş ve ekonomi bu halde görülmemiş boyutlara ulaşan bir pahalılık, enflasyon, işsizlik. Şimdi bu tabloyu işte bir takım savunma sanayi projelerinde üretilen şeylerle, işte yerli otomobille, tankla, uçakla, şununla bununla örtmeye çalışıyorlar. Propagandayla örtmeye çalışıyorlar. Ama ekonomik durum, ekonomik dengeler çok çok kötü. Şimdi bu kötü tabloyu gene örtmek için seçim öncesinde bol keseden seçim rüşvetleri dağıtıldı. İşte sosyal yardımlar, işte gıda paketleri, işte zamlar vesaire. Ama bu bol keseden yapılan harcamalar nasıl finanse ediliyor? İşte Rusya'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha evvel 15 Temmuz'un finansörü olmakla suçlanan ve sonra yeniden kucaklaşılan Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Katar'ın, Suudi Arabistan'ın verdiği kredilerle.
Ve gerek Millet İttifakı'nın ekonomi kurmayları, gerekse bağımsız ekonomistler, uzmanlar diyorlar ki Merkez Bankası'nın rezervleri eksi de Türkiye kaynak noktasında çok çok kötü bir durumda. Ve bu tablo bu şekilde devam ederse ve bu iktidarla devam ederse kazandığı seçimden sonra çok daha vahim boyutlarda bir zam yağmuru altında kalacak bütün millet. Ve bu sistemin en çarpık taraflarından biri milletin parasının, kaynaklarının hep yandaşlara akıtılması, yandaş şirketlerin büyütülmesi. Bu dönemde böyle bir çarpıklık yaşanıyor. Millet fakirleşirken zenginler daha da zenginleşiyor. Ve sarayın harcamaları inanılmaz boyutlarda. En son Burhan Özfatura'nın da İzmir eski Büyükşehir Belediye Başkanı söylediği gibi günlük harcaması 18 milyon lira. Sadece 2 aylık koruma masrafları 168 milyon lira. Diğer harcamalar ayrı. Ve bunlar hep milletin kesesinden çıkıyor. Artı hukuksuzlukların ve AİHM'den dönen yanlış kararların, haksız kararların getirdiği tazminatlar ve daha da getireceği astronomik tazminatlar gene bütçeye yük olacak vesaire. Böyle bir tablo. Şimdi Erdoğan'a evet diyenler buna evet demiş olacaklar aynı zamanda. Bunun devamından yana bir tercih yapmış olacaklar. Peki Kılıçdaroğlu'nu tercih ettikleri zaman ne olacak? Kılıçdaroğlu'nun adayı olduğu Millet İttifakı Türkiye'yi tek adam rejiminden çıkarıp güçlendirilmiş parlamenter sisteme döndürmeyi vaat ediyor, taahhüt ediyor ve bu çerçevede ayrıntılı belgelerle, hazırlıklarla, deklarasyonlarla, mutabakat metinleriyle ve çok ince detaylarına kadar çalışılmış ve önceden hazırlanmış bir hükümet programı niteliğindeki hazırlıklarıyla Türkiye'yi kuvvetler ayrılığının yeniden işler hale geldiği, yargının bağımsız hale getirileceği, meclisin etkin hale geleceği, medya üzerindeki baskıların kalkacağı, üniversitenin özgürlüğüne kavuşacağı, sivil toplumun önündeki baskıların ve engellerin kalkacağı bir demokratik düzen. Millet İttifakı'nın taahhüdü bu. Dolayısıyla Türkiye'nin yapacağı tercih Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu tercihlerinin üzerinden tek adam rejimine devam mı, otoriterliğe, diktatörlüğe devam mı yoksa demokrasiyi tekrar işler hale getirmek mi?
Rahmetli Demirel'in Fransız siyaset bilimci Duverger'den aktardığı bir söz var. Bize vermiş olduğu bir mülakatta. Duverger diyor ki, gelişmemiş memleketlerde halk diktatörlerin arzuları istikametinde irade kullanmaya zorlanabilir. Türkiye böyle bir duruma düşmemeli ve Türkiye 28 Mayıs seçimini, artık referanduma dönüşen bu seçimi demokrasiye dönüş fırsatı olarak değerlendirmeli. Bu son fırsattır. Bu son fırsat kaçmamalı ve Türkiye illaki demokrasi tercihini yaparak iktidarın aldatmalarına, iktidarın tek taraflı propagandalarına aldanmadan doğru tercihi yaparak düze çıkmalı ve rahat bir nefes almalı. Bunu başarabildiği zaman her şeyin olumluya döneceğini, bir anda güllük gülistanlık olmasa bile olumluya dönüş sürecinin açılacağını söyleyebiliriz. Bu ümitle, bu temenniyle, bu beklentiyle yayınımızı tamamlayalım.